Sohbet havasında bir sunum yapmak istiyorum. Sonunda da tabii ki istediğiniz gibi fikirlerimi ya da işte bahsedilen şeyleri sorgulayabilir ya da soru sorabilirsiniz. Demokrasinin tanımıyla başlayıp daha sonra sivil ordu ilişkileri, Kürt sorunu, Güneydoğu sorunu ya da siyasal İslam laiklik tartışmaları, siyasal kültür, ekonomi, dış politika ve sonuç şeklinde bir sunum planı hazırladım. Demokrasiyle başlayalım. Siz de aslında hani nasıl arzu edersiniz bilmiyorum. Ben üniversitede ders anlatmaya 3 senedir alışkın olduğum için hani daha öğrencilerin katılımıyla soru cevaplı da ders işleyebiliyorum ama siz nasıl seversiniz bilmiyorum. Ben sürekli ben mi anlatayım? Ama size de danışabilirim. Demokrasi deyince aklınıza ne canlanıyor? Kelimeleri çok kullanıyoruz günlük hayatta ama anlam Daha sonra Türkiye'de demokrasi Cumhuriyet Cumhuriyet Ancak bir her detaylı incelendiğinde Türkiye'de siyasal demokrasi anlayış olarak Türkiye'de demokrasi sivil ordu ve parlamenter demokrasi. Birkaç on yılın ürünü olan bir rejim, uygulaması zor bir rejim. Neden zor olduğunu, sorunlarımızın neler olduğunu da burada beraber tartışacağız. Demokrasinin tarihsel olarak ilk uygulaması Antik Yunan şehir devletlerinde, aslında bulunduğumuz coğrafyaya yakın, biliyorsunuz Batı Anadolu İonya uygarlığının kurulduğu bir merkezdir. İzmir ve çevresi, çevre vilayetlerde İonya medeniyeti kurulmuştu M.Ö. 5. yüzyıllarda. Daha sonrasında bu medeniyetin etkileriyle Yunanistan'da Miken uygarlığından kalan Yunan medeniyeti gelişmiştir ve burada polis adı verilen şehir devletlerinde, küçük şehir devletlerinde birkaç bin haneli de yapıların içerisinde sınırlı sayıda insanın katılımıyla doğrudan demokrasi dediğimiz bir yönetim biçimi uygulanmıştır. Bu doğrudan demokrasinin günümüzdeki demokrasiden farkı şudur. Bugün günümüzde biliyorsunuz temsili parlamenter demokrasi dediğimiz rejim uygulanır. Yani biz sandıklara gidip oyumuzu vererek bizi temsil etmesi için, parlamentoda bizi temsil etmesi adına vekillerimizi seçeriz. Temsil ederiz. Onların aracılığıyla demokrasi gerçekleşir. Oysa Antik Yunan'da hane sayısı...
Ozan Bey, sesi bir perde daha yükseltebilir miyiz?
Efendim?
Sesi bir perde daha yükseltebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Biraz daha yükselteyim. Bir şey yok.
Mikrofon var mı?
Mikrofon var. Alabilirim. Şurada var.